Nasıl durumu?
Durumu stabil. Henüz kendine gelmedi.
Bir gün bu şerefsizi yaşatmak isteyeceğimi hiç düşünmezdim.
Ben de asla yapmam dediğim her şeyi yaptım.
Mesela?
Mesela aşık olmamam gereken bir adama aşık oldum.
Pişmansın yani.
Asla. Ben bu aşkın getirdiği her şeye, acısına da tatlısına da razıyım.
İyi misin? Hadi hastaneye gidiyoruz. Çabuk.
Bir şeyim yok, bir şeyim yok, bir şeyim yok.
Zan, seni burada tutmam hataydı.
Hastaneye de gitsem yatıracaklar sadece. Tamam. Ben şimdi burada birazcık dinlenirim. İlacımı verir misin? Oğlumuza bir şey olmayacak. Merak etme.
Firuze, sadece oğlumuz için bir telaş ediyorum sanıyorsun.
Halamı aramayı unuttum ben.
Ben aradım, tamam, merak etme, haber verdim. Yalnız sana söylemediğim bir şey var. Halan hastanede ama merak etme, iyi bir şey yok yani.
Nasıl? Ne olmuş?
Ya bizimkilerle beraber olduğu bir mekanda bir patlama olmuş. Ama dediğim gibi merak etme, sağlığı iyi. Sadece kontrol amaçlı tutuyorlar hastanede.
Onun da yanında olabilmeliydim şu an.
Bu yaptığım büyük fedakarlık. Yani burada benim yanımda olman, biliyorum.
Bana ne zaman ihtiyacın olursa ben senin hep yanında olacağım.
Sana en çok ihtiyacı olan şu anda bu küçük adam.
Benim ikinize de.
Efendim Leyla.
Cezayir. Cezayir, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Yani telaş yapma diyorsun ama gerçekten iyi hissetmiyorum. Sana ihtiyacım var. Neredesin? Ne zaman geleceksin eve?
Bu gece gelmeyeceğim Leyla. Halletmem gereken çok önemli meseleler var. Leyla?
Yani ne demek bu gece eve gelemeyeceğim? Bizden daha önemli ne olabilir Cezayir?
Çok önemli meseleler Leyla. Anlatırım. Sen sadece sakin kalmaya çalış. Yarın geleceğim. Tamam, bir çaresine bakarız.
Peki neredesin? Ne yapıyorsun? Firuze'yle mi berabersin? Seninle mi Firuze'de?
Evet, yanımda. Yarın mümkün olduğunca çabuk gelmeye çalışacağım Leyla. Tamam mı?
Tamam Cezayir. Peki. Tamam.
Seni daha fazla dinlemeyeceğim. Bir daha da evime gelme sakın, git.
Orhan çekil!
Leyla, daha fazla izin vermeyeceğim. Defol!
Cezayir. Sana ihtiyacım var Cezayir.
Abla?
Gel.
Süheyla da odasına çekilmiş. Sen de odana geçmişsin. Ne oluyor?
Sen iyi misin? Ne oldu sana?
İyiyim, iyiyim. Eve iş getirmiyorum. Da sana ne oluyor?
Söyle.
Tartıştınız yine değil mi? Süheyla üzüyor seni.
Yorgunum Ömer. Yani yalnız hissediyorum kendimi.
Abla ben buradayım. Yanındayım. Yalnız değilsin. Hep de yanında olacağım.
Biliyorum canım.
Anneciğim, hiçbir suçun yok senin, ben biliyorum.
Ay canım anlamıyorum. Nasıl olur böyle bir şey kızım?
Anne sakin ol. Abim gelince öğreniriz her şeyi.
Anneciğim.
Korkma Suna. Tamam mı? Hiçbir şeyden korkma.
Sinan Müdürüm. Durumu fazla abartmıyor musunuz?
Ömer Asaf, biz görevimizi yapıyoruz. Abartan sensin.
Baba. Baba. Annemi götürüyorlar. Ne olur bir şey yap, engel ol.
Tamam tamam kızım, sakin ol.
Hiçbir suçu yok, ben biliyorum.
Sakin ol, sakin ol, tamam.
Suna. Suna.
Sinan müdürüm ne oluyor?
Tamam Suna, halledeceğiz, sen merak etme.
Leyla Hanım'ı Orhan Temiroğlu cinayetini azmettirme şüphesiyle gözaltına alıyoruz.
Benim karım yapmaz öyle bir şey.
Kimin neyi yapıp yapmadığına deliller karar verecek Cezayir. Müsaade edersen işimizi yapalım. Buyurun lütfen.
Ya annemi böyle götüremezsiniz ya.
Sakın konuşma. Hiç kimseye bir şey bahsetme. Ben geliyorum, arkandayım.
Leyla Hanım az önce her şeyi itiraf etti Cezayir.
Geç kaldın Cezayir.
Felek ne derdin var ise ben varım ya sal başıma. Bıkmışım senin dünyandan. Zaten gelir dar başıma, zaten gelir dar başıma, dar başıma. Zaten gelir dar başıma, zaten gelir dar başıma, dar başıma.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.